Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şu an aslanlarla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, aslanların bu hafta ilişki durumda enerjiler ve mesajlar nelermiş hep birlikte görelim. Kartlar kendi kendine döndü ama biz karıştırmaya devam edelim. Enerjilerine yoğunlaşalım aslanların. Evet, aslanların bu haftaki ilişki durumlarında enerjiler ve mesajlar nelermiş bakalım. Sevgili aslanların bu haftaki ilişkilerinde neler varmış? Evet, burada yeni başlangıçlar yapmak istiyor aslanlar. Kartlar sürekli dönüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya aslanlar mutlu ya, gerçekten mutlu yani. Arzularına ve dileklerine kavuşmuşlar yani, o doyuma ulaşmışlar yani. Aslanlar güzel. Evet. Sevgili aslanların bu haftaki ilişkileri nelermiş? 3 tane karşı tarafa duygularına, pardon düşüncelerine, duygularına, eylem ve hareketlerine. Burada sizin düşünceleriniz, duygularınız ve eylem ve hareketleriniz ve bu ilişki nereye gidiyor? Kapı kartınız, kafa karışıklığı, kupa yedilisi, hayalleriniz, hayaller içinde boğulmuşsunuz, odaklanamıyorsunuz. Şu an bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz sevgili aslanlar. Birçok şeyi birden istemiş olabilirsiniz. Hayal dünyanızda kaybolmuş olabilirsiniz. Doğru şeye odaklanmanız gerektiğini söylüyor bu kart size. Evet, melek tarot kartlarımızdan da destek alalım. Evet, 3 kart karşı tarafa. 3 kart sizin enerjilerinize. Bir tane de bu ilişki nereye gidiyor? Kapı kartınız, ay kartı. Bakın iki tane belirsizlik. Yani evet, duygularda kafa karışıklığı var. Burada bir belirsizlik yaşıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tarot kartlarımı, melek tarot kartını okuyorum. Önemli psişik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtulun. Evet, buradaki doğru şeye odaklanmadığınızdan dolayı bir şeylerin netliğini göremediğinizi ve bu netliği göremediğinizden dolayı da korkularınızla yüzleştiğiniz olabilir. Evet, içinizdeki korkularla yüzleşebilirsiniz ya da yaşadığınız olaylarla ilgili bir yüzleşme yaşayabilirsiniz sevgili aslanlar. Evet, karşı tarafa baktığımda karşı tarafın düşüncelerinde çok güzel. Karşı taraf size Kupa asıyla gelmiş. Yani tamamen size aşkını, duygularını sunmaya gelmiş ve bununla ilgili bir teklifle geliyor sevgili aslanlar. Karşı taraf size bir evlenme teklifiyle geliyor. Bakın burada da ateş dörtlüsü var. Mutluluk, huzur, bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Buradaki kupa asıyla karşı taraf artık sizi hem duygularında hem düşüncelerinde ne istediğini bilerek ve sizinle yepyeni bir başlangıç yapmak isteyerek ve bu başlangıcı da evlilikle tamamlamak isteyerek geliyor sevgili arkadaşlar. Ateş dörtlüsü de burada karşı taraf sizi ruh eşi olarak görmüş olabilir. Düşüncelerinde siz onun ruh eşisiniz ve bu ruh eşinin, yani karşı taraf sizi böyle ruh eşi olarak gördüğü için de sizinle evlilik yoluna girmek isteyebilir ve size böyle bir teklifle gelip bir başlangıç yapmak isteyebilir sizinle sevgili aslanlar. Duygularına bakalım. Duygularında da bakın. Duygularında da aziz kartı ve ateş sekizlisi. Evet, karşı taraf ciddi anlamda sizinle evlenmeyi düşünüyor. Yani ciddi anlamda <laughs> yani duygu, evet, evlilik müessesesiyle ilgili ciddi anlamda dedim sevgili arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Yani burada aziz kartı evliliği temsil eder. Burada farklı kültürleri de temsil eder. Farklı dinleri de temsil eder aziz kartı ama aziz kartı iyi bir karttır. Yani burada evliliği resmileştirmekle alakalı bir durumdur bu. Burada bir evlilik teklifiyle ilgili girişimcilikler yapıldığını duygularında ve bu girişimle ilgili de çok hızlı bir şekilde hareket aldığını, sürekli iletişim halinizde olacağınızı söylüyor duygularında. Evet, birçok konular, sorunlar artık netleşmiş, aydınlığa çıkmış ve bu aydınlığa çıktıktan sonra karşı taraf sizinle evlilik kararı almış duygularında ve bununla ilgili de iletişime geçmeye başlamış sevgili arkadaşlar. Evet, bakın burada gelecek kartlarına baktığımda burada bir belirsizlik var. Kılıç ikilisi. Güzel gidiyorduk. Ne oldu? Yani <laughs> çok güzel gidiyorduk. Düşüncelerinde de teklif vardı. Duygularında da netlik kazanmıştı. Fakat burada bir belirsizlik var. Mantığıyla kafası, mantıkla zihin arasında burada görünmeyen şeylerle, konularla ilgili bir belirsizlik var. Yani bir karar alınması gerekiyor. Fakat bu kararla ilgili bir belirsizlik yaşadığını ve şu an aldığı kararlarla da dolayı bir şeylerin öğrenmeye, bir şeylerin çabasında ya kendi kendine böyle çatışma içinde, savaş içinde, kendi kendine yaptığı kuruntular var. Belki de bu kuruntuları zihninde de olabilir. Ya da çevrenizdeki insanlarla, ya sizin çevreniz ya da karşı tarafın çevresindeki insanlarla ilgili bir belirsizlik yaşayabilir. Bununla ilgili de bir çatışma olabilir. Ya da karşı tarafı etraftaki insanlar böyle bu belirsizliğe, bu kararsızlığa götürmüş olabilir. Evet, çevreden de böyle etkenler olmuş olabilir ya da kendi zihninde yaşattığı bir durum da olabilir karşı tarafın. Evet, gelecek hareketinde, eylem ve hareketlerinde böyle bir belirsizlikle, böyle bir kendi kendine tartışmalar, savaşlar olduğunu, aldığı kararla ilgili ikilemlere düştüğünü, aldığı kararla ilgili çevresindeki insanlarla bir tartışmaya düşebilir ya da sizin ailenizde tartışmalara düşebilir. Burada akıllıca olmayan bir karar, bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren. Herkes ama herkesin amacını değerlendir. Evet. Burada dediğim gibi bir şeylerin belirsizliği ve netsizliğinden dolayı çıkan çatışma ve savaşlar olmuş olabilir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili aslanlar. Evet sizin bakıyorum sizin düşüncelerinizde yeni bir başlangıç yapmak var. Ve yeni bir başlangıca artık adım atmışsınız sevgili aslanlar. Değnek Prensi ile harekete geçtiğinizi ve bu hareketle birlikte kendi geleceğinize doğru adımlar attığınızı söyleyebilirim. Ama burada tek başına bir adım atıyorsunuz. Belki de aklınızdaki kişiyle ya da ilişki yaşadığınız, ilişki durumunda olduğunuz kişiyle o durumdan tamamen o ilişkiyi bitirip yalnız başınıza, tek başınıza harekete geçmiş olabilirsiniz. Ya da karşı tarafa adım atmak isteyebilirsiniz sevgili aslanlar. Evet, değnek burada ateş enerjisi. Ateş enerjisiyle yeni başlangıçlar yapmak da isteyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi karşı tarafa bir adım atmak da isteyebilirsiniz sevgili aslanlar. Su altılısı, geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Ya da geçmişinizden tanıdığınız bir kişi şu an size yeni bir teklifle gelebilir sevgili aslanlar. Ateş burcundan da olabilir bu kişi. Evet, çok genç bir enerji. Yeni bir başlangıç yapmak isteyebilir sizinle. Geçmişten gelen biri olabilir sevgili arkadaşlar. Ya da ilişki durumunuzda olduğunuz kişiyle ayrılık içerisindeyseniz bu ayrılıktan dolayı da karşı taraf size tekrar adım atmak isteyebilir. Sizinle yeniden bir başlangıç yapmak isteyebilir sevgili arkadaşlar. Evet, burada şeytan kartı. Bu hafta ne kadar çok şeytan kartı çıktı ya. Yani bu üçüncü oluyor galiba. Yani bu kart bakın Toprak Kraliçesi ve bu kartta yine Oğlak Burcu'nun kartıdır. Satürn'ün kartıdır. Yani bir disiplini ifade eder şeytan kartı. Ayrıca her ne kadar bağımlılık çalıştırsanız da bile, her ne kadar burada tutsakmış gibi görünseniz bile aslında Satürn burada, yani asıl şeytan kartının gezegeni Satürn'dür. Satürn de burada sağlam temellerden bahseder ve kökleşmiş ailelerden bahseder. Yani kökleşmiş dinsel, kültürsel farklılıklardan bahseder. Eğer burada şöyle söyleyeyim, duygularınızda hala eski kafalılık demeyeyim de böyle daha nasıl desem kemikleşmiş ya da işte artık duygularınızı dışa vuramama gibi ya da duygularınızı içinizde bastırmak gibi, duygularınızı içinizde hapsetmek gibi durum yaşıyorsanız, yani bu duygu durumu her an, hani her konuya açık söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer cinsellik duygularınızı ve arzularınızı da burada tutsak ettiyseniz, bastırdıysanız, bunu dışarıya vurum yaşamıyorsanız, burada şeytan kartı sadece bağımlılık çalıştırmaz. Çünkü dediğim gibi toprak elementini temsil ettiği için, ayrıca gezegeni de Satürn olduğu için burada Satürn'ün de geleneklerine çok bağlı olan bir durumdur. Ve bu geleneklerine bağlılıktan dolayı da nasıl desem, bu ifadeyi çok iyi bilmiyorum, yani nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum daha doğrusu. Yani içinizdeki o dürtüleri içinize hapsetmiş olabilirsiniz ve o hapsettiğinizden dolayı kendi içinizde bir bağımlılık, kendi içinizde bir sıkışmışlık yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, buradaki durumda bakın kılıç toprak kraliçesi de artık bunu daha böyle dışarıya vurum derken daha dışarıya vuramazsınız. Çünkü yine üzerine toprak kraliçesi çıkmış. Toprak kraliçesi de köklerine bağlıdır ve o köklerinden gelen sağlam temellere göre hareket eder. Yani nasıl anlatsam ya, şöyle anlatmak istiyorum. İkisi de toprak elementinin kartıdır. Burada şeytan gibi gördüğünüz olay aslında hem bağımlılık çalıştırırken hem de kendi köklerinize ne kadar bağlı olduğunuzu ve bu duygularda çıktığına göre içinizdeki aslında gerçek duygularınızı, gerçek arzularınızı dışarıya vurum yaşayamadığınızı bahseder.
Ve bundan dolayı da Toprak Kraliçesi şunu gösterir bize. O duygularınızı artık içinizde o oraya karşı bir bağımlılık varsa o bağımlılıktan kurtulup özgürleşeceğinizi ve bununla ilgili de daha duyarlı ve daha böyle katıysanız orayı yumuşatacağını söyler. Yani oradaki duygu durumunuzda çok katıysanız ve artık o duygu durumunuzda değişikliğe gideceğinizi söyler Toprak Kraliçesi de. Evet. İnşallah anlatmışımdır sevgili aslanlar. Umarım anlamışsınızdır. Çünkü çok zor şeytan kartını anlatmak. Dediğim gibi gezegeni Satürn olduğu için köklerine çok bağlıdır. Eğer bugüne kadar dışa vurum yaşayamadıysanız o duygularınızı, o duygular nedir? İşte cinsellik arzularınızı mesela dışa vuramıyorsunuzdur. Çok bazı insanlar cinselliği de ayıp gibi, günah gibi karşılarlar ya. Yani o duygularınızı da içinizde yaşadığınızı ve bunun sürekli bu duygularınızı bastırdığınızdan dolayı da artık bir dışa vurum yaşama durumunuz olmuş olabilir sevgili aslanlar. <laughs> Umarım anlatmışımdır. Evet, kule kartı ve ateş beşlisi gelecek kartlarınızda. Bakın sizin de geleceğe dönük durumunuzda konforlu alanınızdan çıkmak istemiyorsanız ya da bu ilişkiye çok sıcak bakmıyorsanız ya da bu ilişkide sizi rahatsız eden durumlar ve sıkıntılar varsa ya da işte dediğim gibi burada da bir aziz kartı çıkmıştı. Bakın karşı taraf bir aziz kartıyla, siz de bir şeytan kartıyla çıktınız. Ya da siz karşı tarafta cinsel duygularınızı yaşayamayacağınızı öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da bu duyguların size zıtlık, yani siz beklentilerinizi oradan karşılamayabilirsiniz. Yani aslan o cinsel dürtülerini karşı tarafla besleyemiyorsa, o enerjiyi almıyorsa, çünkü karşı tarafta aziz kartıyla tamamen kendi din, kültür, o da bir boğa burcunun çünkü kartıdır. Burada bir gelenekseller, kültürler, din farklılıkları gibi bir çatışma içinde olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Böyle bir zıtlık yaşayabilirsiniz. Biriniz azizken biriniz şeytan olabilirsiniz duygularınızda. Ama bu duygularınız da sevgili arkadaşlar tamamen duygu yaşam, yani duygu dönüşümleriniz, yani içinizdeki o duygu dönüşümlerinizden yaşayabilirsiniz. Karşı taraf çok ketun, çok böyle dinin getirdiği faktörlere çok ayak uyduran birisi olabilir. Sizse tamamen o cinsel dürtülerinizi yaşamak isteyen, o arzularınızı yaşamak isteyen, bağımlılıklarınız olabilen bir duygu durumu olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, gelecek kartında da Gelecek kartına baktığımda kule kartı çıktı. Kule kartı burada bir şeylerin tamamen yıkılması ve yeniden yapılandırılmasıdır. Siz bu ilişkiye dair bir şeyleri yıkmak isteyebilirsiniz. Siz bu ilişkiye dair bir şeyleri bitirmek isteyebilirsiniz. Ya da bu ilişki bağımlılık haline geldiyse duygularınızda bu ilişki artık bir değişim dönüşüm yaşayabilir ve bu ilişki yıkılabilir sevgili arkadaşlar kule kartıyla. Ve altında da ateş beşlisi var. Birbirine rakip hedefler, can sıkıcı olaylar, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Siz tamamen burada ego çatışmasına giderken karşı tarafta bakın hava beşlisiydi. O da sizinle mantığıyla tartışıyor. Yani siz öfke patlamaları yaşarken burada egosal çatışmalar yaşarken karşı tarafta sizinle tamamen mantıklı bir şekilde oturup tartışıyor sevgili arkadaşlar. İki tarafında tartışmalı bir durumu var. Yani sizin o ateşli tarafınız, öfkeniz karşı tarafın da tamamen mantığıyla hareket ettiği, aklıyla hareket ettiği bir savaş var aranızda sevgili arkadaşlar. Karşı taraf bir belirsizlik yaşayabilir hareketlerinde. Sizse her şeyi yakıp yıkıyorsunuz sevgili aslanlar. Bir anda yakıp yıktığınız bir döneme girdiğinizi söyleyebilirim gelecek kartında. Peki siz ne istiyorsunuz diye, bu ilişki nereye gidiyor diye baktığımda bakın siz daha böyle bireysel hayatınızda huzurlu, mutlu, arzularınızın gerçekleşeceği, duygularınızın anlaşılabileceği bir durum istiyorsunuz. Burada bir su kralı var. Güvenilir, şefkat duyulan, saygı duyulan kültürlü birisi. Evet, karşı taraftan belki de bunu bekliyorsunuz. Size daha böyle şefkatli olmasını, daha duyarlı olmasını, daha sevecen olmasını, sizin egonuzu mutlu etmesini. Siz çünkü şöyle söyleyeyim, kendinize olan özgüveniniz, kendinize olan güzelliğinizden o kadar eminsiniz ki karşı tarafın bunu beslemesini istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, karşı tarafında sizin bu güzelliğinizi, bu duygularınızı, bu bolluğunuzu, bereketinizi her anlamda destekleyip beslemesini istiyorsunuz sevgili aslanlar. İlişki nereye gider dediğimde baktığımda karşı tarafta orayı o şekilde beslerse siz de gerçekten refah ve bolluk içinde kendi güzelliğinizi, kendi yani bu güzellik değişimi sadece dişi olarak algılamayın sevgili aslanlar. Yani bu dişi diye burada dişi diye resmedilmişse bu dişi olmuyor sadece. Burada erkek arkadaşlarımız, erkek aslanlarımızın da biliyorsunuz erkekler böyle popo, hani o aslan erkekleri de popoflanmaktan sürekli böyle Onun duygularını hoş tutmaktan, sürekli bir beslemekten bahsediyorum. Yani karşı taraf sizden beslenmek istiyor. Her anlamda beslenmek istiyor ama ilgi anlamında, düşünce anlamında, parasal anlamda, yani lüks anlamında burada beslenmesi gerektiğini söylüyor Aslan ve siz de buradaki o duruma karşılık vereceğinizi söylüyorsunuz. Bu ilişki başarılı bir şekilde karşı iki tarafta birbirini beslediği sürece iyi bir şekilde yol alır sevgili arkadaşlar. Evet. Bakalım. Burada işaret kartlarımız bize evrenden nasıl bir mesaj verecek bu ilişki durumuna. Alttaki kart da evlilikti yalnız. Düşmanlar. Tabii bakın. Yani her iki tarafın da hayatında düşmanlar olabilir. Dışarıdan gelen etkenlerden dolayı siz sürekli birbirinizle çatışma içinde olabilirsiniz. Sürekli bir savaş içinde olabilirsiniz. Aslanların gözü hiçbir şey görmez. Sürekli bir anda yakıp yakıp yakabilir. Ama buradaki aslında mesele siz değilsiniz sevgili arkadaşlar. Buradaki mesele dışarıdan sizi besleyen insanlar, dışarıdan size sürekli dost gibi görünüp düşmanlarınız sevgili arkadaşlar. Ve sizin burada çatışmanıza sebep oluyor. Dost görünen insanlar sürekli bu ilişkiniz hakkında konuşuyorsa ve siz de bu ilişki hakkında konuşan insanlara ister istemez kulak veriyorsanız her iki tarafın burada karşı taraf belirsizlik yaşarken siz de her şeyi yakıp yıkarsınız sevgili aslanlar. Fakat aslında her iki tarafın da birbirini çok güzel beslediğini, her iki tarafın da hem arzular anlamında hem de bireysel, yani bu bolluk bereket anlamında birbirini tamamladığını söyleyebilirim sevgili aslanlar. Ben öyle hissediyorum. Yani birbirinizi her anlamda besleyeceğinizi, her anlamda o duygularınızın, o arzularınızın neticesine varacağınızı söyleyebilirim sevgili aslanlar. Dost gibi görünen düşmanlardan dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat et. Evet, dedim ya. Yani her iki tarafında dedikodularla alakalı bir sıkıntı var sevgili aslanlar. Peki melek dostlarımızın rehberliğini alalım. Melek dostlarımız bize bu ilişkiye dair nasıl bir rehberlik verecekmiş bakalım.
Yalnız alttaki kart da evlilikti yani işaret kartlarımızın. Evet, bu ilişkiyi dışarıdaki etkenlere uzaklaştırırsanız evliliğe de yol alır sevgili aslanlar. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma, sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz. Evet, işaretleri fark et diyor melek dostlarımız da size sevgili aslanlar. Evet sevgili aslanlar, umarım sizin için faydalı bir açılım olmuştur. Almanız gereken